Selamlar herkese, ben Alihan Olcar. NBA gündemini değerlendireceğiz. Kawhi Leonard 3 hafta sonra sahalara geri döndü. Cleveland maçında 20 sayıyla oynadı. Ama Clippers'tan bahsedeceksek James Harden'dan bahsetmemiz lazım. Haftanın performansını gösterdi. 55 sayılık müthiş bir performansı vardı. James Harden ne kadar iyi bir skorer olduğunu biliyorduk. 25. 50 sayılık maçını oynadı ve en çok 50 sayıyla oynayan 3. oyuncu oldu. Kobe Bryant'a ortak oldu. Aynı zamanda 28.000 sayıya ulaştı. 30.000'e doğru ilerliyor Harden. Nikola Jokic yani kaldığı yerden devam ediyor. 44 sayı, 13 rebound, 7 asistlik yine müthiş bir performans ortaya koydu. Geçtiğimiz günlerde de 36 sayı, 18 rebound, 13 asistle kariyerinin 48. 30 sayılık triple double'ını yaptı. Luka Doncic ve Russell Westbrook'a ortak oldu. Yani Luka Doncic'in yaşını düşünürsek onun yaptığı da inanılmaz. Oscar Robertson ama inanılmaz bir seviyede.
Oscar Robertson, the Big O.
Nikola Jokic'in yaptıkları ile ilgili şunu söyleyeyim. Kasım ayında şu ana kadar 35 sayı, 12.5 rebound, 10.7 asist gibi saçma sapan rakamlara sahip. %64 saha içi isabetiyle oynuyor. %48 ile üçlük atıyor. Yani akıl almaz bir seviyede. Tyrese Maxey'nin de 54 sayı 9 asistlik bir performansı vardı. O da Philadelphia'yı sırtlamaya devam ediyor. MVP sıralamasında da Jokic tabii ki tahmin edeceğiniz üzere zirvede. İkinci sırada Shai var. Üçüncü sırada Luka Doncic var. O da Lakers taşımaya devam ediyor. Dördüncü sırada Giannis var. Cade Cunningham beşinci sırada. Pistons doğudaki üstünlüğünü sürdürüyor. Altıncı sırada Victor Wembanyama var. Yedinci sırada Jalen Johnson var. Trae Young'ın yokluğunda o da Atlanta'yı taşıyor. Tyrese Maxey 8. Alperen Şengün 9. sırada. Milli temsilcimiz bizi gururlandırmaya devam ediyor. Donovan Mitchell da 10. sırada MVP sıralamasında. Haftanın oyuncuları tahmin edeceğiniz üzere Nikola Jokic 39 sayı, 13 rebound, 8 asistlik yine saçma sapan rakamlara sahip. Doğu Konferansı'nda da Jalen Johnson 24 sayı, 12 rebound, 9.3 asist. Atlanta haftayı 4 galibiyetle kapattı. İçeriklerimi takip ediyor ve beğeniyorsanız beğeni ve en önemlisi hype'a basmanızı rica edeceğim. Çünkü bu kanalın öne çıkarılmasına çok katkı sağlıyor. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Dallas Memphis maçında Ja Morant yine basketbol dışı bir konuyla gündeme geldi. Klay Thompson'a bulaşıp sen artık bir zavallısın diye sataştı. Klay Thompson da Ja sürekli konuşan ama sorumluluk almayan biri. Uzun zamandır boş konuşuyor zaten. Komik olan şu ki bench'teyken konuşup duruyor. Şimdiye kadarki kariyerinin özeti de aşağı yukarı bu şeklinde yanıt verdi. Ja Morant'ın da kafayı resetlemeye ihtiyacı var. Shai 190. 30 sayılık maçını oynadı ve Thunder tarihinde en fazla 30 sayılık maç oynayan ikinci oyuncu oldu. Russell Westbrook'u geçti. Düşünün kaç sene oynadı Russell Westbrook.
190.'yı yaptı. Kevin Durant'in 239 30 sayılık maçı varmış Thunder tarihinde. Cade Cunningham 29 sayı 8 rebound 10 asistlik bir performans gösterdi. Detroit'in yükselişi devam ediyor. Doğu'da birinci sıradalar. Cunningham'ın 2021 NBA draftı ile ilgili ilginç bir beyanı vardı. Lotarya kurasında birinci sıra draft hakkı için Detroit, Houston ve Cleveland kalmıştı. Birinci sıra kurası çekilmeden önce lütfen beni Cleveland'a gönderme diye dua ediyordum. Niye bilmiyorum ama Detroit'e gitmeyi istemiştim. Küçükken LeBron James hayranıydım ama buna rağmen Cleveland'a gitmeyi istemedim dedi. İlginç. Aaron Gordon'ın sağ hamstringinde bir zorlanma olduğu tespit edildi. 4 ila 6 hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor. Bu Denver için tabii ki olumsuz bir gelişme. Bir sakatlık haberi de Kings'te. Kings zaten çok kötü gidiyor. Sabonis de sakatlandı. 3-4 hafta kaçırması bekleniyor. Takas listesinde yine adı geçen isimlerden biriydi. Takasla adı geçen çok fazla büyük isim var. Bunlardan biri de LaMelo Ball. Pek çok takım draft ettiği ve üzerine takım kurmayı düşündüğü oyunculardan vazgeçmeye başladı. Ja Morant, Zion Williamson, LaMelo Ball gibi. Yazın takas olmasını beklediğimiz ama takımla devam eden Jonathan Kuminga Warriors'ın kötü gidişiyle yine bench'e çekildi. Onun sezona iyi bir girişi vardı. Acaba Warriors'la devam eder mi gibi bir düşüncemiz vardı ama Warriors veteranlardan kurulu bir takım. Onu muhtemelen takaslayacaklar sezon içinde. Clippers zor günler geçiriyor. Chris Paul'un da çok iyi durumda olmadığını görüyoruz. 12 kere All-Star olmuş, 11 kere All-NBA takımına seçilmiş ve 9 kez en iyi savunma beşlerine seçilmiş ve NBA'in 75 oyuncu listesine dahil olmuş Chris Paul emekli olacağını açıkladı. Çok büyük bir kariyer. Gittiği her takımı yükseltmiş ve ona katkı sağlamış bir oyuncu ve NBA tarihinin en çok asist yapan ikinci oyuncusu. Chris Paul aynı zamanda NBA normal sezonlarında en çok galibiyet alan 9. oyuncu oldu. Derek Fisher'ı geride bıraktı. Normal sezonda en çok galibiyet alan oyuncu Kareem Abdul-Jabbar 1074 galibiyetle. İkinci sırada Robert Parish ve üçüncü sırada LeBron James var. Alperen Şengün yine çok iyi bir hafta geçiriyor. En son Denver maçında bir sezonun kötü maçlarından birinde oynadı. Olsun, nazarlık diyelim. Ama NBA'de onun yükselişine kayıtsız kalmamış. Alperen bu sezon 22.7 sayı, 10 rebound, 7.3 asist ortalamalarıyla oynuyor. Cleveland maçında da geçtiğimiz sezon yılın savunmacısı seçilmiş Evan Mobley'i denize döktü. Bir pozisyon vardı. Jarrett Allen poster girişiminde bulundu. Güzel de bir smaç vurdu ama elini açtı. Bayağı bir yorum geldi onunla ilgili. Ama yani açıkça hücum faul. Elini yüzüne çarpıyor direkt. Donovan Mitchell bu pozisyonla ilgili Alperen Şengün'e saygısızlık olsun diye söylemiyorum ama bu teması her post-up'ta yapıyor demiş. Alperen post-up oynarken dönüşlerinde özellikle sıklıkla kolunu kullanıyor ama bu kadar bariz yüze müdahale ettiğini ben hiç görmedim açıkçası.
Nico Harrison'dan sonra bir de koç değişikliği oldu. New Orleans Pelicans takımın başında 5 sezon geçiren Willie Green'in görevine son verdi. Aslında yöneticiler sezon öncesinde yapmak istiyormuş bu hamleyi. Fakat sezon bu kadar kötü başlayınca 2-10 başladı New Orleans. Bu hamle gerçekleşti. Nico Harrison demişken Dallas Mavericks efsanesi Dirk Nowitzki, Cooper Flagg döneminin üzerinde bu negatif enerjiyi, bu kara bulutu istemiyordum ama şu anda buradayız. Bu taraftar kitlesinin tutkulu ve sadık olduğunu biliyordum. 21 yıl boyunca bunu deneyimledim. Onların unutacağını düşünmüyordum. Bir önceki yıl NBA finallerine gidiyorsun. Luka'nın etrafında takım kurmak için tüm bu varlıkları veriyorsun. Noel maçına gelirken son 17 maçın 14'ünü kazanmışlardı ve sonra Luka sakatlandı. Ve maalesef bu Mavs formasında oynadığı son maç oldu. Taraftar kandırılmış gibi hissediyor. Sonunu göremediler. Luka'nın gelişip bir gün şampiyon olmasını umarak bu hikayenin nereye gideceğini göremediler. Ve bunun sonunu asla yaşayamamış gibi hissediyorlar. Bu yüzden çok yıkıcıydı dedi. Haftalık içeriklerimde Kobe Bryant'a sataşan içeriklere sıklıkla yer veriyorum. Bu kez de Paul Pierce yine boş bir açıklamada bulunmuş. Kobe Bryant hiçbir zaman NBA'in yüzü olmadı demiş.
And it's starting to happen again, Mark. The conversation, the debate on is he as good as Michael Jordan? It's been blasphemy to say it, really about anybody, but it's an actual discussion you can have now.
Oh, I said it a year and a half ago. No way in the world would I ever put anybody in the conversation with Michael Jordan. But Kobe Bryant is there.
Kobe Bryant'ın neden GOAT tartışmasında olması gerektiğine dair bir video gelecek yakında, haberiniz olsun. Dwyane Wade'in de GOAT tartışması ile ilgili bir yorumu vardı. Benim için basketbolda GOAT Michael Jordan. Bu benim kişisel görüşüm. Yine de biri bana bunu sorduğunda artık vereceğim yeni bir cevabım var. Onlara Michael Jordan izlediğim en büyük oyuncu diyeceğim. O izlediğim en büyük oyuncu. Onlara Michael Jordan izlediğim en iyi oyuncu diyeceğim. LeBron James ise yakından gördüğüm en büyük oyuncu. Bu gece kafama dank etti ve kendi kendime Michael Jordan'ı hiç görmedim. Jordan'ı izledim. LeBron James'i ise birebir gördüm. Ona karşı oynadım, onunla beraber oynadım. Kişisel olarak LeBron'dan daha büyük bir oyuncu görmedim ama daha büyük bir oyuncuyu izledim şeklinde bir açıklama geldi. NBA gündemi ile ilgili haftalık videolar devam edecek. Kobe Bryant videoları gelecek ve shortslara bir göz atmanızı istiyorum. Güzel videolar geliyor. Videoyu beğenmeyi, hype'a basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.